Merhabalar, ekoCARİ Ön Muhasebe Programı'nda Gelirler menüsünün altında Teklifler bölümüne geliyoruz. Oluşturduğumuz tekliflerin bu ekranda listelendiğini görüyoruz. Yeni teklif oluştur butonuna tıklıyoruz. Teklif oluşturacağımız müşteriyi seçiyoruz. Teklif No seri alanından teklif no seriyi ve teklif no sıra alanından da sıra numarasını belirliyoruz. Döviz türü alanından döviz türünü seçiyoruz. Ürün hizmet alanından teklif oluşturacağımız ürünü seçiyoruz. Miktar ve birim fiyatını güncelliyoruz. KDV oranını belirliyoruz. Teklifimizde görünecek açıklama ekliyoruz. Diğer bilgiler alanına geliyoruz. Teklifimiz için kategori ve etiket belirliyoruz. Teklif şartlarından teklifimizin şartlarını belirliyoruz. Geçerlilik tarihi alanından geçerlilik tarihini belirliyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak teklifimizi kaydediyoruz. Teklif detay alanından işlemlerin içerisinde teklifimizi düzenleyebilir, kopyalayabilir ve silme işlemini gerçekleştirebilmekteyiz. Durum değiş butonuna tıklayarak teklifimizin durumunu değiştirebilmekteyiz. Faturalandır butonuna tıklayarak teklifimizi faturalandırabilmekteyiz. Yazdır butonuna tıklayarak tasarım dosyasını belirleyip Oluştur butonuna tıklıyoruz. Oluşturduğumuz teklifi Yazdır butonuna tıklayarak yazdırabilmekteyiz. Kaydet butonuna tıklayarak kaydedeceğimiz dosya tipini seçebilmekteyiz. İyi günler dileriz.